Merhabalar. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde daha çok Ramazan'da iftarda tüketmeyi önereceğim güzel bir tarifimiz var. İftar tavuğu. Ama isterseniz her zaman olduğu gibi önce malzemelere bir göz atalım. Yarım kilo tavuk kuşbaşı, 2 adet kuru soğan, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı tuz. Üzeri için 4 adet hazır yufka, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su ve 1 adet yumurta. İftar tavuğunun soğanlarını doğrayarak işlemlerimize başlayalım. 2 adet soğanımız var demiştik. Soğanlarımızı yarım daire şeklinde doğruyoruz. Soğanlarımızı doğradık. Şimdi kavurmak üzere tavanın yanına gidelim. Tavayı ateşe yerleştirdik. Şimdi tereyağını bırakıyoruz. Şöyle biraz erisin. Soğanları ekliyoruz. Soğanlar şeklini kaybedene kadar kavuruyoruz. Soğanlar kavruldu. Şimdi kuşbaşı tavuk etini ekliyoruz ve suyunu bırakıp çekene dek kavuruyoruz. Evet, kuşbaşı tavuklar bıraktığı suyu çekti. Şimdi karabiber, özellikle Ramazan'da hazmı kolaylaştırdığı için kimyon ve tuz katalım. 5-6 dakika daha kavuralım ve sonra ateşten alalım. Evet, tavuklu harcımız oldu. Şimdi ateşi kapatalım, biraz soğumaya bırakalım. Tavuklu harcımız soğudu. Şimdi biz de ıslatma harcını hazırlayalım. Bir adet yumurtayı, bir çay bardağı sıvı yağı ve bir çay bardağı suyu bir kaba bırakıyoruz ve çırpıyoruz.
Şimdi ilk yufkayı açalım. Ve hazırladığımız içten birkaç çorba kaşığı bırakalım. Ve bu harcı her tarafa ulaşacak şekilde yayalım. Şimdi yufkayı zarf gibi aşağıdan yukarıdan katlıyoruz. Biraz daha sıvı malzemeyi sürüyoruz. Şimdi kenarları katlıyoruz. Sıvı malzemeyi sürüyoruz. Bir kat daha. Şimdi hazırladığımız ve soğuttuğumuz tavuklu harcı tam ortasına bırakıyoruz. Yaklaşık bu büyüklükte olacak. Bu kadar kafi. Yine zarf şeklinde çapraz olarak kapatıyoruz. Ek yeri alta gelecek şekilde fırın kabımızı bırakıyoruz. Ve diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyoruz. Evet. Son parçayı da yerleştirdik. Şimdi çok az bir sıvı malzememiz kalmıştı. Onu da üzerine sürüyoruz. Özellikle arttırdık. Bu arada fırınımızı 190 derecede ısıtmaya başladık. Evet. Artık fırına verebiliriz. İftar tavuğu fırından çıktı. Sıcak sıcak artık iftar sofrasına götürebiliriz. Kişi başına bir parça bu şekilde. İsterseniz içine de bir bakalım. Tam doyumluk bir tarif. Evet. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde Ramazan'a özgü, kolay, lezzetli bir tavuk tarifi paylaştık. İftar tavuğu. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşçakalın efendim.